Evet değerli Art TV izleyenleri. Şimdi Yakın Tarihimiz adındaki bir eskicinin tezgahında bulduğum ve görür görmez kıymetini anlayarak aldığım kitabı sunmaya devam edelim. Şimdi kitabın 150. sayfasında Cemal Paşa'nın bir takım değerlendirmeleri var. Cemal ve Enver Paşalara göre ilk Dünya Savaşı'na niçin girmiştik? Cemal Paşa bugünkü harp yıkmaya uğraştıkları imparatorluğumuzun mirasını paylaşamadıkları için yapılmaktadır derken o günlerin ve savaşların hakiki teşhisini yapıyordu. İttihat-ı Terakki'nin hesapsız kitapsız verilmiş olduğu daha ilk günden anlaşılan ani bir kararla memleketi hazırlıksız bir vaziyette Cihan Harbi'ne soktuğu günler, Osmanlı İmparatorluğu'nun temelinden sarsıla sarsıla müthiş ızdıraplarla yıkılmasına yol açacak bu meşhum kararı vermiş olanlardan biri bulunan Bahriye Nazırı Cemal Paşa, harp dolayısıyla üstüne aldığı 4. Orduyu Hümayun Kumandanlığı vazifesiyle Suriye'ye hareket edeceği sırada karargahında mükellef bir ziyafet veriyor. Bütün nazırlarla kalburüstü ayan ve mebusların, bazı tanınmış gazetecilerin davetli bulundukları bu ziyafet, sözde sabık Şurayı Devlet Reisi şerefine verilmiştir. Ama gerçekte harbe ne kadar makul sebeplerle girildiğini resmi bir ağızla umumi efkarı anlatmak maksadıyla tertiplenmiş bir toplantıdır. Nitekim Osmanlı İmparatorluğu'nun Talat ve Enver Paşalardan sonraki üçüncü en büyüğü Cemal Paşa, sofranın pek neşeli gözüktüğü bir anda bu aydınlatma vazifesini yerine getirmek üzere ayağa kalkarak küçük bir başlangıçla şöyle konuşuyor. Bugün dünyanın her tarafında dökülmekte olan kanlar tamamen emin olmalısınız ki bir vakitler şarkta pek büyük bir şaşa ve şevketle yaşamış olan <coughs> bir muazzam imparatorluğun sükûtunu temin içindir. Bu imparatorluk, İslamiyet'in şevket ve azametini temsil eden bir hükümettir. 6 asırdır İslam'ın şevket ve azameti namına şarkta ferman ferma oldu. Onu yıkmak, İslam'ın şevketini, azametini yıkmak demekti. Cihan tarihini baştan başa tetkik edersek, düşmanlarımızın bilhassa 3 asırdan beri yegane meşgalesinin bu İslam devletinin inhitatını temin yolunda çalışmaktan ibaret kalmış olduğunu görürüz.
Hasımlarımız son zamanlarda artık bu emelin hakikat olmaya başladığını gördüklerinden dolayı birbirlerini tebrik ediyorlardı. Bugünkü harp, yıkmaya uğraştıkları imparatorluğumuzun mirasını paylaşamadıkları için yapılmaktadır. Ne Bosna'da bir Sırplının Avusturya veliahtına attığı kurşun, ne Fransa'da Reis-i Cumhur'un Rusya çarına vermiş olduğu söz, ne Almanya'nın Belçika bitaraflığını ihlal etmiş olduğu içindir. İngiltere'nin ileri sürdüğü bu iddiaların hiçbiri harbin hakiki sebebini teşkil etmez. Bunların hakiki gayeleri artık malumdur. İngilizler Mısır, Irak, Ceziretül Arap ve Filistin'i, Fransızlar Suriye'yi, İtalyanlar Anadolu sahilini, Ruslar da İstanbul ve Boğazları almak suretiyle Osmanlı saltanatının mirasına konmak istiyorlar. Diğer taraftan bunun kendileri için kat'i bir tehlike olduğunu Almanya gibi müttefiki de biliyorlardı. Efendiler, bence bu umumi harp işte bu gaye namına zuhur etmiştir. Cemal Paşa bu konuda daha bir hayli konuşarak dünya ahvalini kendi görüşüne göre inceledikten sonra sözünü şöyle bitirmişti. Efendiler, eğer Osmanlı hükümeti bu harbe iştirak etmemiş olsaydı memleketin istiklali tamamıyla tehlikeye girmiş olacaktı. Hariciye Nazırı olarak bu işlerin asıl uzmanı sayılan Halil Bey, Halil Menteş, sonraki soyadıyla beraber Halil Menteş, evet Halil Bey, Cemal Paşa'nın sözlerini kuvvetlendirmek için şöyle konuşmuştu. Umumi harp karşısında bulunduğumuz zaman bendeniz devlet için iki ihtimal tasavvur ediyordum. O kanaattaydım ki ufak bir vatanperverlik hissi ve tarihe hürmeti olan bir hükümet reculü bu iki ihtimalin bir üçüncüsünü tasavvur edemezdi. Çünkü üçüncüsü Moskofların Avrupa'da hakimiyetini tesis için onlarla yan yana harp etmek olurdu. Birisi tarihi ve ananevi düşmanımız olan Moskoflara karşı harp edenlerle beraber bulunmak ve devletin ne mevcudu ne kuvveti varsa onlarla teşrik edip hasımlarımızın galebesi halinde Moskofların Avrupa'da tesis edeceği hakimiyeti mümkün olduğu ve elden geldiği kadar men etmek. İkinci ihtimalde tarafsız kalmak. Tarafsız kaldığımız halde Yunanistan'ın uğradığından beterine duçar olacaktık. Zira düşmanlarımızın maksadına hadim olmak ve menfaatlerine yardım etmek hususunda Ruslarla müttefikleri arasındaki en emin ve en seri ve en kolay muvasala yollarını elimizde tutmak itibariyle vaziyetimizin ehemmiyeti Yunanistan'ın vaziyetinin ehemmiyetiyle kabili kıyas değildir.
Bu sebeple biz şiddetli tazyikler altında ve daha ziyade tagallüpler ve tecebbürler karşısında bulunacak ve hiçbir vakitte emin, seri ve kolay dediğim vasıtayı her zaman kapatabilmek imkanını bize vermemek için yapmadıklarını bırakmayacaklardı. Bu sebeple orduları için tehlikelidir diye Yunanistan'ın donanmasını, topunu, tüfeğini, her şeyini isteyenler bize de diyeceklerdi ki bizim için emniyet altında bulunması hayati bir mesele olduğundan boğazları işgal edeceğiz. Ondan sonra da her türlü vasıtalarıyla tehdit edeceklerdi. Biz Almanlarla alakayı kestikten ve yalnız kaldıktan sonra bu cebr-i şiddet karşısında onlara ilan-ı harp etmeyi nasıl göze alabilirdik? Ruslarla İngilizler artık maksatlarını açıkça söylüyorlardı ve her gün tekrar ediyorlardı. Rusların bu harpteki gayesi boğazları zapt etmek, açık denize çıkmak. İngilizlerin gayesi de Almanlığı ve Alman askerliğini bu vesileyle mahvetmektir. Daha doğrusu Alman ticaretini ve sanayini yok etmektir. Bu gayeleri güden Ruslarla İngilizler harbe başlayınca bizim için, hükümet adamları için en evvel vaziyeti görerek, bunun hakiki sebeplerini tetkik ederek devletin cihan hercümerci karşısındaki halini tayin etmek lazım gelirdi. İşte biz hükümet heyeti olarak bunu yaptık ve bundan dolayıdır ki Almanlarla Avusturya ve Macaristan, yani merkezi hükümetlerin yanında bulunuyoruz. Filvaki o sıralarda Rusya'nın Vekiller Riyaseti mevkiine geçen General Trepov, mecliste ilk beyanatını okurken İstanbul surlarına Rus arması asacağından bahsediyordu. Osmanlı Devleti Cihan Harbi'ne iki gaye takip ederek karışmıştır. Devletin istiklal ve tamamiyetinin muhafazası ve imparatorluk dışında kalan Müslüman ve Türklerin mahkumiyetten kurtarılması. Bu cihetle bu cihan cengi Türkler ve Müslümanlar için bir istiklal ve kurtuluş cihadıdır, demiş. Gene o günlerde Harp devresinin ilk konuşmasını yapan Harbiye Nazırı ve Başkumandan Vekili Enver Paşa da şöyle dedi. Biz Allah'ın inayetiyle, adam biz Allah diye başlıyor. Şimdi yani böyle bir başlangıç insanın tüylerini ürpertiyor. Allah'ın vazifelendirdiği belli bir misyonla devletin başına geçirdiği kişi olarak dahi görmüyor. Ondan da üstün görüyor. Biz Allah diyor ya. Biz Allah'ın inayetiyle, şu arada virgül olsa biz virgül Allah'ın inayetiyle, ama öyle bile olsa biz olan kolektif egemenleri Allah'tan önce zikrediyor. Bakınız. Biz Allah'ın inayetiyle virgül benim Biz Allah inayetiyle, işte Türkiye'yi bu adamlar idare etmiş. Biz virgül Allah inayetiyle <laughs> Allah inayetiyle virgül biz inşallah yalnız Osmanlı taç ve saltanatını muhafaza değil, bütün İslam aleminin hukuk ve hayatını muhafaza ve istihsale muvaffak olacağız diyordu. Megalomanyağın da ötesinde bir egosu olan bir şahsiyet bu Enver Paşa. Bu Cemal Paşa. Enver Paşa İstanbul'a gelen Alman İmparatoru Wilhelm'i karşılarken çekilmiş fotoğraf. Enver Paşa Dünya Harbi esnasında Cihan Harbi Başkumandan Vekili sıfatıyla bir cepheyi teftiş etmesi esnasında çekilmiştir diyor. Peki şimdi İslamiyet adına bunlar yapılıyorsa, İslamiyet'te biz Allah diye başlanır mı? O Allah'a şirk koşmak olur yani. Şimdi zaten İslamiyet daha en kökeninden müşrikleri <laughs> Allah şirk koşanları kınamakla işe başlıyor.